Tamamdır, Fenerbahçeliler, kemerlerinizi bağlayın. Çünkü eşi benzeri olmayan bir transfer dönemi yaşıyoruz. Yönetim az önce bomba gibi bir haber verdi. Bu yaz için tam 350 milyon avroluk dudak uçuklatan bir bütçe. Evet, yanlış duymadınız. 350 milyon avro. Bu sadece büyük değil, tarihi bir olay, sadece Fenerbahçe için değil, Türk futbolu için de. Şimdi bunun ne anlama geldiğini bir inceleyelim. Öncelikle kulüp hiç vakit kaybetmeden manşetlere çıktı. Fenerbahçe'nin ilk büyük hamlesi mi? PSG'den İspanyol milli futbolcu Marco Asensio'yu kadrosuna katmak oldu. Bonservis bedeli mi? 10 ila 15 milyon avro arasında. Ama asıl bomba, Asensio'nun sözleşmesi 2028'e kadar ve yıllık 11 milyon avroya kadar kazanacak. Bu, süperstar parası demek ve kulübün Kadıköy'e dünya çapında yetenekler getirme konusunda ne kadar ciddi olduğunu gösteriyor. Ama Asensio sadece başlangıç. Bu büyüklükteki bir bütçeyle Fenerbahçe büyük hayaller kurabilir ve taraftarlar şimdiden sıradaki ismin kim olabileceği konusunda heyecanlı. Dedikodular uçuşuyor. Avrupa'nın dört bir yanından yıldız oyuncuların kulüple adı geçiyor. Hedef mi? Sonunda Süper Lig'i domine etmek ve açıkça söyleyelim, Avrupa'da gerçek bir etki yaratmak. Elbette, bu ivmeyi sürdürmek için perde arkasında hamleler de var. Haberlere göre Fenerbahçe, Brezilyalı orta saha oyuncusu Fred'i satmaya açık, Everton resmi bir teklif hazırlıyor. Eğer bu transfer gerçekleşirse, dahi teknik direktör Jose Mourinho, Tottenham'dan Yves Bissouma'yı yeni bir orta saha motoru olarak düşünüyor. Bütün bunlar, kadroyu dengede tutarken daha da fazla güç katma planının bir parçası. Peki, tüm bunlar biz taraftarlar için ne anlama geliyor? Öncelikle umut demek, heyecan demek. Sonunda kulübün şan şöhret için tüm kozlarını masaya sürdüğü hissi demek. Sadece Asensio transferi bile sosyal medyayı salladı ve aniden herkes Fenerbahçe'den bahsediyor. Türkiye'de ve Avrupa'da. Ama büyük hırsla birlikte büyük beklentiler de gelir. Başarı baskısı her zamankinden daha yüksek. Fenerbahçe bu transfer fırtınasını kupalara dönüştürebilecek mi? Bu süperstarlar şampiyon bir takım haline gelebilecek mi? Şimdi tüm gözler Kadıköy'de ve dünya izliyor. Peki, siz ne düşünüyorsunuz? Fenerbahçe sıradaki kimi transfer etmeli? Bu yeni dönem hepimizin beklediği şampiyonluğu getirebilecek mi? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Benim kadar heyecanlıysanız beğeni tuşuna basın ve bu çılgın transfer destanındaki her gelişme için abone olmayı unutmayın. Bu sadece başlangıç ve sırada ne olacağını görmek için sabırsızlanıyorum. Haydi Fenerbahçe!